Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pokemon Heart Gold'un yeni 12. bölümü. Oğlum ne hızlı çabuk geçiyor lan vakit. 12. bölümüne hoş geldiniz. En sonki bölümde Claire miydi? Clarence miydi? Clarence yok. Cartoon Network'teki diziydi. Claire. Claire'di galiba ya. Ejderha tipi 8. Gym Leader alt etmiştik. Sonra onun bir olayı vardı. O çok şey işte, hayır kazanmadın inanmıyorum falan diye diye. Ha, Claire evet. Lance'e kaybetmiş bir tek, her neyse. Sonra arkasında bulunan Dragon Den mi? Ejderha şeyi. İni denilir artık, ne denir bilmiyorum. Ejderha inle sığınmaya gitmişti. Oraya gidip işte onunla konuşup, hatta biri geliyordu. Yaşlı biri mi Lance mi geliyordu, diyordu ki ver lan çocuğa, kaybetmişsin o kadar. O da diyor ki peki tamam al işte gym badge falan diyordu. Bu videoyu gene iş yerine çekiyorum. <laughs> Çünkü iş yerinde gerçekten boş vaktim var. Yani sadece oturup müşterinin gelmesini bekliyorum. Yapacağım başka bir şey yok. Ama tek kötü yanı da şu anda duyduğunuz gibi araba seslerinin geliyor olması. Çünkü bildiğiniz ana yolun karşısında şu anda bildiğin hani konuşurken böyle mikrofonu ağzıma yaklaştırıyorum siz sesimi duyun diye. Onu yaparken bildiğiniz ana yolla bakışıyorum şu an. Her neyse. Claire izin ver ya bir şey dedi ama işte. Her neyse. Dayı senle vs atmak zorunda mıyım ben ya? İyi, çok şey yokmuş en azından. Dragon Rage attı. Öleceğim ben. What the fuck? Vallahi öleceğim. Oh iyi tamam. Burada bir yerde işte kızı bulmak lazım. Claire falan her neyse. O hatta şey oluyordu. Aa, burada ejder, burada Pokemon bulabiliyoruz değil mi? Bulabiliyoruz. Çünkü benim Nuzlocke Tracker'ımda burada bir sürü şey. Dratini'ler falan yakalayabildiğimizi gösteriyordu da o Dratini'leri büyük ihtimalle suda yakalıyoruzdur. Bakayım. Burada bir kadın var. Oğlum burası ne güzel yermiş lan. Böyle olduğunu hatırlamıyorum ben. Magikarp çıktı. Şuradan kaçabilir miyiz? Kaçtık. Şuradan çıkabilir miyiz? Çıktık. Burada bir şey var mı? Aa, ben biliyorum. Ben artık ben Pokemon oldum ya. Anlatabiliyor muyum? Şuradan VS atmadan yok. İlla VS atacağız. Umarım şey ölmez. Hestia'yı döndüreyim ben. Şeye. Kime? Ejderha tipine karşı buz. Abi şu Whopper Junior bir buz saldırısı öğrense o kadar güzel olacak ki. Lan Daidalos 36 seviye kalmış. Rattata'ya boş verin. O bizim şeyimiz zaten ama. Her neyse şu VS'yi Allah döndürmeyi unuttum. Şu VS'yi atlatayım. Tamam baba, şu veletlerin eline kim ejderhalar vermiş bilmiyorum ama. Aa, ben Whirlpool biliyor muydum? Bana Whirlpool verildi mi? Bana Whirlpool verilmiş. Bunun ne demek olduğunu biliyor musunuz? Benim bir tane HM Slave bulmam lazım. Ben ne yapayım arkadaşlar biliyor musunuz? Ben döneyim. Bir tane su tipi Pokemon'um vardır. Umarım vardır. Ona gidip Whirlpool ve <laughs> Surf öğreteyim.
HM Slave'imiz olsun. Mesela HM Slave'lerimden bir tanesi ratatatata baksana Cut, Rock, Smash, Strength ama ne var oğlum bunun geriye? Bir tek Sucker Punch'ı kalmış. Vay garibim ya. Neyse işte bunlara kısacası öğretip geleyim. Arkadaşlar hemen şöylesinden yakaladığımız koyu olan Shiny'i giriyorsun ki oyuna bize Shiny bir şekilde veriyor. Bildiğiniz kölem yaptım. Şuna bakar mısınız? Surf, Water Pearl, Whirlpool, ME. Aklınıza gelebilecek her şey burada yani. Her neyse şuradan Whirlpool'un üstünden geçelim. Ne kadar yavaş geçiyor ama Whirlpool. Allah lan bu kadar mıymış? Dur diğer tarafında ne var? Kesin diğer tarafında da Whirlpool'da bir tane şey vardır. Öncelikle şurası nereye gidiyor? Başa gidiyor. Ha yo şaka yaptım. Çünkü şurada yo şaka yapmamışım. Oo bakın burada bir tane Dragon Fang bulduk. Dragon Fang de ne işe yarıyordu? Dragon tipi saldırılar. Okey bunu şeye veririz. Bunu Tontiş'e veririz. Tontiş miydi lan bu oyundaki adı? Unuttum. Bizim Dragonite'ı veririz kısacası. Onun bir sürü bildiği... Allah. Bu abi biri mi? Bu abi... Allah. Lan VS'ye mi gidiyoruz direkt? Pokemon'lar ne? Arkadaşım abi benim Pokemon'lar. Vallahi cheating yalan yok. Allah bir daha yapmamızı istiyor. İyi strateji olsun. Ben genellikle kompetitif... Allah'ım bir şey sordu bana. Ha. What kind do you wish to battle? Anyone ya. Strong istemiyorum abi. Pokemon büyütmenin en güzel yolu ya şimdi şiddet tabii ki de değil. Abi yani Pokemon ya bilgi çünkü nasıl yetiştireceğini bilmen lazım. Pokédex entry falan. Aşk mı, aşk mı desek ya da sevgi, aşktan kastım. Sevgi ya bilmiyorum abi şu an çok bir şey hissediyorum. Çok şey gibi hissediyorum böyle adamın gelip işte çocuğunuzu bize verin büyür asker olur memur olur adlı dershanenin bodrum katındaymışım gibi hissediyorum. <laughs> FETÖ'cüler kaçırmış gibi. <laughs> Hadi aşk diyelim ya. Strong puan hangisi daha önemli? Vallahi strength daha... Hadi both diyelim ya. Neyse. Bir an vs açacağız sanıyorum. Çok konuştum. Lavuk geldi. İşte şeyi adı nedir? Testi geçti. Bu çocuk önemli falan filan. Sen mal mısın? Bu çocuğa şeyini ver. Rising Badge'ini ver. Abi namussuz ya. Yok ben bunu cracklemiyorum abi. Şaka yaptım. Neyse. Siktirin gidin ya artık. Yeter ya. İstemiyorum artık. Oh. Alacağımı aldım ben. Çıkabilir miyim şuradan? Ya da dur lan. Durdurmuyorum lan videoyu. Şeyi kullanacağım. Dik kullanacağım. Tamam şimdi durduruyorum videoyu. Lan dur. Gene durdurmuyorum. Profesör ben aradı. Laboratuvarıma bir şey geldi. Gel al diyor. Sonra görüşürüz. Tamam şimdi durduruyorum. Ya da gel lan yine durdurmuyorum. Gel amına koyayım beraber uçacağız. Bizim kasaba uç. Uç. Kesmiyorum kırpmıyorum lan benle beraber yaşayacaksınız.
Şimdi tanımadığımız bir VS falan olur. Şöyle bizim Helios çekelim de altımıza. Layla geldi. 8 beci de topladın. Çok havalı. Profesör seni bekliyor. İşte harikasın. Master Ball. Lan Master Ball'u bize... Ha, bu veriyordu doğru. Aa şimdi... Doğru şimdi şey yakalayacağız. Efsanevi Pokemon'u yakalayacağız. Tamam bu bölümün konusunu bildim abi. Bu bölümün konusunu. Gel abi şeye gidiyoruz. Burası mıydı lan? Bakayım. Hoh'un oldu. Burasıydı galiba. Ha, Repel'in şeyi bitti. Aynen öyle. Bismillah. Yok lan bu Sprout Tower dur. Bell Tower'ı bulmam lazım benim. Bell Tower'ı burada. Aynen. Şurası. Değil. Burası. Burası mı? Değil. O zaman şurası. Kesin burasıydı ya. O kadar eminim ki. Aynen öyle. Burası aslında Johto'nun neresi oluyor abi? Yani bak ağaçlardan belli oluyor oğlum. Şurada turuncu sarı ağaçlar var ya. Oradan anlamalıydık. Geçebilir miyim baba? Ha, ho mo işte geri. Ya boş yaptı kısacası. Aman kimono kızlarla nerede karşılaşıyorduk? Ben bir tane kimono kız isterim yanıma. Asıl soru burada pokemon ya... Lan. Lan bende tüy mü vardı? Neyse. Varmış herhalde. Çıkmaya başlayalım abi. Aklıma şey geldi. Ben yakın bir arkadaşım olan soyadını vermeyeyim de Doruk'la beraber Cobblemon oynuyorduk. Bildiğiniz şey. Bildiğiniz, ben buraları yarım saat yaparken anlatayım. Hadi story'te Allah cezanı versin. Aha Bell Tower'a dur. Yakalayabileceğim Pokemon'lara bakacağım. Sadece Ho yakalanabiliyormuş bu arada. Aa ben Repel sıkayım. Bakın şu anda çok kafanız karışıyor olabilir ama benim repel sıkma yöntemim böyle abi. Nasıl sormayın ya, siz çok şey etmeyin. Neyse arkadaşım Doruk'la işte Cobblemon oynarken bunun şeyi nerede ha? İşte Cobblemon oynuyorduk. Modlu Minecraft ama Pokemon'lar var falan. Böyle bir tane mod, bir sürü affedersiniz de mod pornosu yapmıştık. Zibilyon tane Pokemon modu eklemiştik. Onlardan bir tanesi de işte efsanevi Pokemon'ların doğmasını falan sağlıyordu bu. Bu da şeydi, bir tane bir event vardı. Oha, iki farklı yerden çıkış var. Peki ben şeye nasıl gideceğim bro? Ha şuradan. <laughs> Ananı gönlünü kim? Nereden gideceğim ben buraya? Kısacası böyle bir tane şey kulesi ekleyerek yanlış yöne mi gittim? Hay amına koyayım. Bildiğiniz işte Bell Tower ekleyip sonunda Ho doğduruyordu. Sonra arkadaşımızın hani şeyi ne denir? Ho o kadar kötü 3D piksellenmişti ki bambaşka bir tane daha mod ekleyince yeniden sprite'layan onları anca öyle rahat etmiştik. Bu da aklıma nedense böyle bir şey getirdi. Yani keşke söylemese miydim diyorum ama affedersiniz çok boktan gibi olmuş olabilir ama ben nedense bir de şuraya şuradan girmek istiyorum abi. Çok çok uzakta ya. Uzakta varsa hayır vardır diyerekten. Bakalım.
Ha bir de üstüne şey diyecektim. Ben sanırsam yanlış yere geldim. Şu anda buradan çıkmıyor olmam gerekiyor sanırsam. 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 Çünkü neden kimono kızlar beni bu şehrin hani şeyinde, Allah kahretsin. Bu şehrin şu kimono kızlarla ilk karşılaştığımız yer var ya, orada bizi bekliyor olmaları lazım. Sanırsam. Ki kayıt alıyorum. Burada ne var? Abi repel bittiği gibi çıkar mısın ya? Ya ben abi şu anda hiç benim Ankastre falan, ben özürlü müyüm ya? Hiç konuşamıyorum. Diyeceğim oydu ki kimono kızlarla biz burada karşılaşmadık. Biz kimono kızlarla oradaki binada buluştuk. O yüzden aslında bir de üstüne Pokédex şeyimden. Pokédex ne alaka, ben harbiden birazdan kapatacağım, merak etmeyin. Az kaldı gerçekten, yargılamayın ama. Hohun şimdi çıkmayacak çünkü kendimden o kadar nefret ettiriyor ki şu an her şey. Kimono kızlar bizi o binada bekliyor. O binada önce gidip onunla konuşup sonra buraya çıkmamız gerekiyor. Ama ben nedense buraya çıkmaya başladım. Tüm Poke topu şeylerini de alıyorum. Yani geri mi dönsem acaba? Bu nereye gidiyor? Buraya. Bu nereye gidiyor? Buraya. Burası neresi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Hayır. Bura nere? Oo, Poketop. Bura nere? Aynı yer. Arkadaşlar ben bence ne yapayım biliyor musunuz? Yalvarıyorum dik kullanabiliyor olayım buradan. Tek istediğim buradan kaçmak. Oh tamam çık. Oha tahtayı delip çıktım lan. Neyse şu kimono kızların yeri ha. Şuraya gidelim. Ha, bununla biz vs mi atacağız? Sanırsam atacağız biliyor musunuz? Aynen öyle, Allah cezanı. Hayır atmadık. O zaman ben şey yapabilir miyim? Yalvarıyorum. HM Slader'ımı bilgisayara koyabilir miyim? Çünkü bu halde hiç vs atamam. Yani olmaz. Yapamam. Yapamam abi. Çıkmaz. Olmaz yani. Sen gel Baboli. Bizim bir de bir tane şimdi miydi son ya şimdi bir şekilde şey bulmam lazım. Ben normalde HeartGold Nuzlocke'larımda Eevee bulup onu kesinlikle Umbreon yaparım. Neden bilmem. Sevdiğim Pokemon. Onunla takımıma eklemek istiyorum ama sanırsam ben şu Voltorb Flip attığımız şehirdeki Eevee'yi kaçırdım. Çünkü o bölümde de hatırlarsanız diyordum ki bu şehirde bir yerde Eevee var. Bana hatta Bill, Kanto şeyinin bölgesinin PC'sini kuran adam bana Eevee veriyor diye hatırladım. Sonra nedense dikkatim Voltorb Flip'e çok takıldı. Onu orada alamadım. Büyük salaklık ettim. Affedersiniz, kendime nefret duyuyorum. Her gece kendimi ağlayarak uyutuyorum. Aynen öyle. Her neyse. Allah.
Bu abi biri mi? Neyse işte VS falan atmamız lazım. VS'mizi atalım. Çok büyük bir şey olacağını düşünmüyorum. Lan. Abi yemin ediyorum bu konuşmanın üstüne bu gelirim ya. Ama bu hiç olmuyor ustam ya. Ref do something. Bu kesin special defense yüksektir. Benim headbutt kullanıyor olmam lazım. Kendine vurma aslanım. Yo, gene aynı şey vurdu. Neyse. Benim bir tane Umbreon yakalamam lazım kısaca. Anlatmak istediğim şey bu. Bir tane daha öldürebilir miyim? Çok güzel. Aynen öyle. Bir sonraki şey ne? Bir sonraki Pokemon ne? Sıra sıra geliyorlarmış. Arkadaşlar bu arada şunu fark ettim. Bu tüm kimono kızları farklıymış lan. Ben hepsini tek bir tane falan sanıyordum. İşte o buzlu yerde arkasına ittirdiğimiz. Mesela bu kız geldi şey dedi. Ben Slowpoke Quiz'in oradaki kızım. Sonra kuledeki ikna eden kızım falan. Hepsi aynı kişiymiş lan. Her neyse. Bakalım. Abo fena da vuruyor valla. İyi gene fazla vurduk. Hades'i değiştirelim. Her ne kadar pislik bize süper efektif vursa da hayatta kalacağız. Çünkü defansımız çok iyi. Aynen öyle. Şöyle bite'la da bitiriyoruz işini. Mesela bu da oğlum keşke konuşmaya kaydetseydim lan. Neyse bir sonrakine gösteririm. Bu da mesela az önce başka bir radyo kulesindeki falan olduğumu falan söyledi. Ya bir şeyler boş yaptı işte. Genellikle bunlar farklısıymış. Her neyse. Bak şimdi göstereceğim. İşte güzelsin falan diyor. Çok yanlış oldu da işte güzel. Ha işte mesela sırtından buzla ittirdiğin kız benim diyor. İşte adım şu falan ya anladınız siz kısaca ya. Her neyse ben şunların işini bitirip geleyim. Oo bu da şey tipi. Double team kullandı. Umarım denk getiririz. Bakalım. Bir tane double team kullandı. Sıçtık. Kesin denk getir. Yo getirdik. Aslanım benim. Şimdi nasıl denk getireceğiz peki? Asıl soru. Ölme. Çok güzel. Çok güzel. Mesela bu da diyordu ki Golden Runner tüneldeki şu karşılaştığın kız da benim. Kapının önünde biriyle karşılaştırmıştık ya. Karşılaşmıştık ya. O da bu işte mesela. Ve bu da sonuncu olduğunu iddia eden kızı da şöylece işini bitiriyoruz arkadaşlar. Birazcık zorlu geçti bu arada. Yalan yok. Tüm Evolution'ların hepsiyle üst üste soluksuz vs atmak. Olsun. Sen işte Clear Bell'i verdi. Clear Bell her ne işe yarıyor bilmiyorum ama işte büyük Pokemon geldi kulenin tepesine falan. Yardım koşun falan filan. Her neyse kısaca bu bizim Ho-Oh'u yakalayacağımıza bir işaret. Bir şey değil mi? Master topu direkt bunda. Ho-Oh'u yakalayayım mı ona düşünüyorum. Master Ball'u harcayayım yakalayayım ya. Hiç hani Elite 4'te kullanmayı planlamıyorum ama ben önce şey istiyorum. Golden neresiydi lan o şehir? Goldenrod City. Altın rod çubuk gibi bir şey demekti. Altın çubuk şehrine gitmek istiyorum. Tek istediğim şey Eevee'yi sen mi veriyordun bura? Evet, evet. Allah cezanı versin. Sorunu şimdi anladım. Ben büyük ihtimalle bunu gördüm. Videoda konuşurken fark etmedim. Evet al dedim, sonra vermeyince salak gibi gittim. Sadece partimde yer yokmuş abi. Allah kahretmesin ya.
Neyse, bu sırada ben Elite 4'lüye karşı takımımı anlatacağım. Şeyi kaldıracağım arkadaşlar. Tontiş'i kullanmayacağım. Neden? Her ne kadar çok güçlü olsa da Pseudo Legendary bu. Pseudo. Pseudo. Pseudo Legendary. Ben biliyorsunuz benim politikam o jenerasyonun bir Nuzlocke yaptığım zaman o jenerasyona hani ait Pokemon'ları böyle kullanmayı birazcık hani teşvik ederim. Anlatabiliyor muyum? Mesela jenerasyon 2 oynuyoruz ya, ben jenerasyon 1 Pokemon'u isim koymayı unuttum da zaten çok fark etmez. İsmi şuradan koyarız. Abi seviye 5 Eevee daha yeni geliyor ya. Şey şunda mı? Suit sen de mi güzel? O yüzden ben Elite 4'te tam şu an takımımız bildiğiniz bu olacak. Yanlış bilmiyorsam bakayım. Çünkü hani önceki playthrough'da her ne kadar ölmüş olsa da bu playthrough'da Elite 4'e full vs atabilecek olsak da dediğim gibi o jenerasyona ait Pokemon'ları kullanmayı yeğlerim yani arkadaşlar. Yalan yok. Şunun karanlık tipi olduğunu düşünün. Takımımız böyle. Aynı zamanda ikili flying tipini de engellemiş oluyoruz. Üstüne bir sürü abi çok sağlam takım ha bu arada şuna baktıkça. Her neyse şey istiyorum. Move items senin şeyi lan direkt aldık. Lan bunları direkt hareket ettiremiyor. Sende ne var lan? Quick Powder. He. Bunu ben kim... Bu Ditto'yu bana kim verdi oğlum? Her neyse. Bu arada şey almamıza gram bir şey olmadı. Give. Item'ı alacağız. Sonra item give. Heh. Şimdi yavaş olan bir Pokemon'larımızdan bir tanesi daha Delos'u vereceğim ben buna. Bir şey değil mi? Şu item. Arada bir bizi daha hani hızlı hareket etmemizi sağlıyor. Çok iyi bir item yani kısaca. Vermek istediğim bir şey çok yanlış oldu. Vermek istediğim. Başka verebileceğim item var mı? Yani Never Melt, Ice, Nugget. Nugget niye burada oğlum? Lagging Tail. Lagging Tail'ın trick olmadığı sürece bir şey yok, gerek yok ki. Bir anlamı yok ki. Dragon Fang, başka Dragon kullanan yok abi, sadece bu kadar. Neyse şimdi gidip şu lanet olası Pokemon'u yakalayalım dostum. Ama Eevee'yi evrimleştirdikten önce. Ve isim koyduktan önce. Ben kısaca evrimleştirirken gösteririm arkadaşlar. Şimdi güzel bir isim bulayım. İsmi de evrimleştiği zaman gör. Arkadaşlar nereden karşılaştık bilmiyorum. Bu ne oluyor lan? Lyra ile niye burada karşılaştık? Şey yapıyordum işte. Aman ismini de göstereyim. Adem koydum. Bilenler bilir. Fire Red Playthrough'umdaki Jolteon'u muydu? Vaporeon Jolteon'uma Havva ismini koymuştum. Kız olduğu için. Bu da erkek olduğu için Adem koydum. Sultber'le seviye kasıyordum. Sonra buranın aşağısına böyle bir hani Allah cezanı VS mi atıyoruz cidden? Neyse kısacası şey oldu. Aa bu tam VS'lik şey lan. Allah cezanı uyuyacağız. Burada bir böyle friendship arttıran bir fotoğraf giyme miyim öyle bir şey hatırlıyorum. Kısacası bir şey vardı. Ona gidiyorum şu anda kısacası. Allah kahretmesin öleceğiz. Neyse.
Seninle fotoğraf çekinebiliyor muyuz? Bu ne lan? Oha, Team Rocket fotoğrafı giydirdim. Neyse fotoğraf çekinelim. Ne bileyim arkadaşlık falan arttırır belki. Bu ne? Hadi yapalım bir şey dress up dedi. Çok güzel. Fashion şeylerini koyabilirsin. Falan filan. Bir şey evet diyorum ama Eevee uyuyor ama. Nasıl giydirelim? Ne giydirelim? Şeyi döndüreyim, ekranı döndüreyim hadi sizin için. Allah cezanı yanlış yaptım. Heh. Şey de kaldır anasını satayım. Tamam. Hadi dress up. Bunlar mı hareket ettiriyorum? Bak Eevee gel bana ortada dur. Bak sarı en sevdiğim renktir. Şöyle bir tane küpe yapıyorum. İki kulağının ucuna da şöyle bir tane de papuç olarak sana da şu siyahları koyuyor. Allah Allah. Bence yemin ediyorum mükemmel oldu. Lan. Evet. Evet. Kaydettim. Aynen öyle. Ne diyor? Fotoğraf ne? Okey. No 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 no. Cancel. No can no. Okey seçebilir miyim? Bro? No. Allah kahretmesin seçtirtemedi ya. Ha bakın lan burada da zaten şeyimiz varmış. Burada sergileniyormuş. <laughs> Oğlum ne güzel yapmışım lan. Neyse ama benim aradığım... <laughs> Neyse benim demek istediğim... Ne olur beni sikiyor olma. Pokemon salonu. Haircut. Lütfen. Lütfen Pokemon'umu mutlu yap. Lütfen yalvarıyorum. Adem'i güzelleştir. Ne oldu? Adem mutlu oldun mu? Abi şu anda full arkadaşlık kasmak için yapıyorum şu anda her şeyi yani. Daha aşağı inmeye korkuyorum. Şunlar VS mi attırıyor ama göreceğiz. Evet attırıyormuş. Ben oraya gitmem acı. Neyse o zaman kasmaya devam edeyim arkadaşlar. Bakayım arkadaşlığı yeteri kadar artmışsa zaten evrimleşir. Vallahi arkadaşlar. Ya mazur görün ya. Vallahi baktım zaten 20 dakikayı da geçmiş ya. Boş verin yalvarıyorum. Yarım saattir şu namussuzu var ya Adem denilen. Normalde ben Rare Candy kullanıyorum biliyorsunuz. Çok rahat rahat bu seviyelere getiriyorum. Abi hani bir de şey seviye atlatmak da istemiyorum. Şey olsun diye erken evrim geçirirse Umbreon'a. Hani daha iyi movesetler falan geliyordur belki diye. Abi canım çıktı. Soothe Bell verdim. 2 kere üstünü taradım. Zibilyon tane Pokemon öldürdük. Bir sürü trainer yendik. Hala evrimleşmiyor ya. Ya. Gerçekten bıktım. Hani öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Cidden mazur görün. Lütfen burada bırakalım. Şey yapmayı plan. Ben bir de daha bunu evrimleştirip size gösterip Kimono kızların yanına gidip bir de ho yakalayacaktım falan. Ya böyle kusura bakmayın da bu bölüm çok büyük bir şey yapmadık. Bu bölüm filler episode olarak geçsin. Ne olur böyle geçsin ya. Cidden aşağıda yazarım zaten. İzlemek istemeyen izlemesin. Aşırı yoruldum. Gerçekten sonraki bölümde çekelim bunu. Yalvarıyorum.
Kendinize iyi bakın dostlarım. Kendinizin değerini gerçekten çok iyi bilin. Hoşça kalın. Bay bay.